Ben biraz rahatsızım ve size hastaneden yazıyorum. Allah bazen insanı sahip olduklarının değerini anlaması için imtihana tabi tutar değil mi? Tabi sahip olduğumuz en değerli şey sağlık ve bunu bazen unutuyoruz. Aldığımız her nefes için binlerce şükretmemiz gerekirken, Resulullah Efendimizin dediği gibi imanın yarısı sabır, yarısı şükürdür. Bunu hayatımızın hiçbir döneminde unutmamalıyız. Ben şimdi başıma gelen bu rahatsızlıktan dolayı sabrediyorum. Aşmak için mücadele ediyorum ve günden güne düzeldiğim için de Yüce Rabbime şükrediyorum. Rahatsızlığımın en yoğun olduğu anda bile Allah'a olan sevgim, inancım, imanım ve siz bana güç verdiniz. Allah sizden razı olsun. Ellerinizden öperim.
Allah razı olsun. Allah Nurdan kardeşimize şifa ihsan etsin, ikram etsin inşallah. Kul Rabbini sevince, iman edince en ağır imtihanlarda bile mutlaka kazanır. Hangi hastalık olursa olsun, hangi musibet bela olursa olsun, Rabbine sığınır, Rabbine güvenir, Rabbine teslim olur. Allah gereken sabrı ihsan eder, ikram eder. Allah ona olan sevgisini gösterir. Ama imtihan geçince, mesele geriye dönüp baktığımızda kazandık mı, kaybettik mi? Eğer sabırla karşıladıksa, Ya Rabbi sen bilirsin dediysek, Rabbimize sığınıp şifayı ondan dilediysek, her ne olursa olsun sen güzel yaparsın, güzel yapıyorsun Ya Rabbi dediysek kazandık. Hamdolsun ki kardeşimiz öyle yapmış, kardeşlerimiz öyle yapıyor. Yoksa eğer itiraz eder, isyan ederse ne olur? Hem dünyası cehennem olur, hem ahireti. Hem sabırsızlık gösterir, itiraz eder. O itiraz ayrıca ona ateş olur, cehennem olur. Zaten itiraz ettiği için ayrıca kaybetmiş olur. <clears throat> Allah hem kardeşimize hem de bütün müminlerin, Müslümanların hastalarına şifa versin, sabır versin inşallah. Bu hastalık imtihanını kazanmayı nasip etsin, ikram etsin inşallah.